Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir rivayet var. O da nedir? İbn-i Mace'de gelen, imkanı olup da kurban kesmeyen bizim namazgahımıza ne yapmasın? Yaklaşmasın. Rivayet bir tane. Yolcu mu? Hastayım, işte şöyleyim, borçluyum. Kim gücü yetiyorsa onu ne yapsın? Kessin diyor. Yani bunu ne yapıyor? Sana bırakıyor ve senin imanınla seni ne yapıyor? Baş başa bırakıyor. Kesip kesemeyeceğini kim bilir?
Kendisi.
Kendisi. Bunun hiçbir yorumuna ne yapmıyoruz? Gitmiyoruz. İşte adam araba alırken peşin mi alıyor, ev alırken peşin mi alıyor demiyoruz. Veresiye alıyorsa kurban da veresiye alabilir. Onu da demiyoruz. Kimin gücü yeterse gitsin ne yapsın? Alsın.